iki üç cümle önce, iki üç cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaatin Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu? Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya?
Şimdi bakın, e, ispiyonla siz doğru söylemi karıştırıyorsunuz.
Ben ne biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaaddin Bey, Alaaddin Bey bakın dinleyin, öyle öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz.
Bak polisten sorma.
Lütfen.
Bana polisten sorma.
Bakın öyle bir şey
Ya istiyorsan beni istediğine tak, oraya tak, her şeye tak.
Alaaddin Bey.
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
Tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
İspiyon iki, iki tane iki tane adamı yoldan çıkarır.
Şimdi biz burada sizin Alaaddin Bey, Alaaddin Bey, Alaaddin Bey.
İspiyon bir orduyu kıldırır.
Şimdi bizim sizden istediğimiz doğruyu söylemeniz.
Ama benim doğruyu söylemem için bir adamın ömründen yirmi beş yıl bu ülkede yok.
Yemin ettirdik. Hatta siz e, ek olarak şu var, istihbaratın amacı şudur.
Ya sen istihbaratçı mısın?
Hakimiz.
Ya ha, istihbaratçı mısın?
Evet.
Ben öyle bir şey.
Şimdi e, tamam. Alaaddin Bey, yardımcı olalım arkadaşlar.